Merhaba arkadaşlar, Emperor Leo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Bus Simulator Ultimate oyunundayız. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir otobüsümüzle oynuyoruz. Otobüsümüzün markası Mercedes 403. Demiştim hani zaten önceki videolarda da bahsetmiştim. O skin olayı sadece bir otobüste oluyordu. Buna da skin yapamadım, o da Travego'da. O yüzden bunu da böyle oyunun kendi skinlerinden bir tane skin yaptım. Birazcık bunu da modifiye ettim. Yani bir şeyler yaptım buna da. Vakit kaybetmeden hemen geçelim arkadaşlar oyunumuza. Şuradan seferimizi seçelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, 2 gündür video atamıyordum. Malum uzaktan eğitim olunca ödevler falan üst üste geliyor. O yüzden zaman buldukça video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Nereden nereye gidelim? Arkadaşlar bugün videoyu çok uzun tutamayacağım. Videonun başında söyleyeyim de oyunun ortasında şey yapmayalım. Çok uzun tutamayacağım. Belki duruma göre belki yolu bitirebilirim. Çok uzun kilometre olursa bitiremezsem yarısını da kesmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Çünkü bir şey ayarlamam lazım. Ayarlamadığım için video 15 dakika süreye geçince kendisi otomatikman kapatıyor. Ama eğer kısa bir kilometre olursa, yani 200-300 kilometrelerde falan olursa, mesela geçen gün 1000 kilometreye denk geldim. O zaman videoyu yarıda kesmek zorunda kalmıştım. Ama ayarını yapmayı unuttum arkadaşlar. Yapamadım. Yani kilometremiz az olursa video sonuna kadar yapabileceğim. Ama kilometremiz gene yüksek bir kilometrelerde uzun yolumuz çıkarsa yani videoyu yarıda kesmek zorunda kalacağım. Neyse, uzatmadan hemen geçelim şöyle. Kilometrelere de bakmadım nereden neresi kısa oluyordu diye. Onları arkadaşlar videodan sonra hepsini ayarlamaya çalışacağım. Ama inşallah yol uzun olmaz ya. Şöyle bir daha değiştirelim ya. Ne yapalım? Trabzon, Antep yapalım. İnşallah uzun değildir. Uzunsa da arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Bunları ayarlamaya çalışacağım yavaş yavaş. Bu da benim şoförüm. Ama o değil, ben oynayacağım. Onu sonra işe göndeririz. Şöyle hemen başla dedik. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen seferlerin kilometrelerine bakmak da gidip yolcuları alıyoruz. Kilometre öyle belli oluyor. Bilmiyorum, belki benim bilmediğim bir şey varsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otobüsümüzü çalıştırdık. İçine geçtik. 403 otobüsümüzün içi. Gerçekte çok otobüs içi görmedim yani 403 içi. Onu gören arkadaşlar vardır.
Eğer kanalıma aboneyse, videolarımı izliyorsa Ege arkadaşım çok iyi bilir bu otobüsün içini. Ona da buradan selamlarımız olsun. Arkadaşlar bu otogarlar da vallahi şey gibi ya. Dönülmüyor, girilmiyor. Heh. İnşallah gireriz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, tekte girdik. Şuradan fotoğraf alalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sen git.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Allah. Buradan fotoğraf alalım da videonun başına koyarız. Adam da çıktı orada. Bu da geliyor. Oraya girdi. Yolcular da yavaş yavaş biniyorlar. Bunlar açalım, yolcular içeri serin serin girsinler. Aa, ben plakayı yapmamışım. Unutmuşum. Hala Zoox plakalı. Burada Türk bayrağımız. Evet.
Rota oluşturuldu.
Evet. İyi. Çok uzun değil ya. İnşallah yetişiriz. 827. Hadi inşallah. Eğer videoyu yarıda keserse ben ayarlamadan arkadaşlar. Bir anda çünkü direkt gidiyor. Önceki videodan bilirsiniz. Direkt giderse ben ayarlamaya çalışırım. Keserim falan. Düzenlerim. Tamam, çok konuşmayalım artık.
Sola dönün.
Şöyle yavaş yavaş çıkalım yola. Otobüsümüzün sesi çok güzel ya. Ve birazcık kısalım da otomatik dursun.
Düz devam edin.
Ediyoruz bakalım. Çok uzun yol değil. Bunlar da yavaş yavaş. Kornamız güzelmiş. Birazcık hızlı hızlı gidelim de. Ya geçemiyoruz. Araba geliyor mu? Geliyor. Sollayamıyoruz da. Araba gelmeden. Hayır, gelme gelme gelme, çarpışmayalım. Buradan, ben buradan. Evet. Allah, gene de çarptık. Arkadaşlar videonun kenarına kendi fotoğrafımı koyayım mı? Yani fotoğrafım değil de. Ya bunu yapabiliyoruz. Videonun kenarına kendi yüzümü de videodayken. Allah, frenler tutmuyor. Heh. Şimdi bu otobüse yürümez inadına bana. Kornada bir işe yaramıyor. Bak ben geri vites taktım ya, otobüs yürüyor. Allah Allah.
En son şey diyordum işte, videonun kenarına ben de kendi yüzümü koyayım mı? Eğer istiyorsanız olsun gelsin yap diyorsanız onun ayarlarını da yapıp kendim de burayı yaparım. Ben onun ayarını yaptım. Önce bir denedim nasıl oluyor falan diye. Aslında oluyor ama şu anda kapattım, yapmadım. Eğer istiyorsanız yüzün de orada olsun gelsin yap yap diyorsanız yorumlara yap yazın. Herkes sollar, ben sağlarım. Sağlayamıyoruz. Bak oyun kasıyor ya. Şöyle 360 kamerayı alalım mı? Çarpmadan susuzluktan ölüyorlarmış. Şöyle içeri geçelim de. Susuzluktan.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sola dönün.
İkisi bir anda konuştu. İyi ya, yolumuz çok uzun değil ama inşallah bu yolda hızlanabilir. Hız sabitleyici açalım da. Arkadaşlar PUBG oyunu var ya, hani PUBG Mobile çeksem mi ki diye düşünüyorum. Bu aralar oyuna da sardım yani, sürekli oynuyorum. Onu da oynuyorum. Çeksem mi ki diye düşünüyorum. O da güzel oyun. Oynaması da güzel, çekmesi de güzel oluyor. Ben de oyunda da geliştim yani, gelişmeye başladım. Hem PUBG Mobile oynuyorum hem PUBG Lite oynuyorum ben arkadaşlar. Eğer oyunun gelmesini de istiyorsanız ekran kenarına fotosunu da demiştim zaten. Ekran kenarına fotosu gelsin, bir de PUBG gelsin yazabilirsiniz. Ama istemiyorsanız PUBG gelmesin yazın. Ekran fotosunu istiyorsanız, yani ekran fotosu nereden çıktı? Ben de saçmalıyorum ya. Ekran fotosu değil. Ekran kenarında kendi yüzün olsun yazabilirsiniz. PUBG de gelsin yazabilirsiniz. Allah Allah. Konuşacağım diye adamlar da salak salak iş yapıyorlar.
Arkadaşlar yola bakar mısınız ya? Otobüs 72 ile çıkıyor. Hız sabitleyiciyi 120'ye aldık ama otobüs 71'e düştü. 72'ye çıktı. Yol düzleşiyor. Bak otobüs yola sığmıyor ki ya. Karşıdan bak şimdi araba gelecek, çarpışacağız. Ha, iyi çarpmadık. Çünkü yol çok dar arkadaşlar. Tek şerit. Oradan geliyor, biz buradan gidiyoruz. Koca otobüs yani yola sığmıyor. Ne yapalım? Önüme de dizilmişler, yavaş yavaş gidiyorlar. Burada keskin bir viraj. Yok viraj. Aynen. Çok keskin değil. Şöyle bunları bir daha ikram verelim de şikayet etmesinler, Allah çarpacak.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bak araba da çarpacak olmazsa.
Afiyet olsun.
Vallahi billahi yeter artık, yeter. Yeter. Yeter Allah'ım yeter. Çarpacak, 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 çarpacak. Deliyiz. Anam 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 anam. Allah ne oluyor? Ne oldu öyle ya? Anam. Buralara çok girmek istemiyorum. Zaten şeyimiz kısıtlı şu anda. Evet, otobüs en fazla 125 sürmüş. İyi, çok yolumuz kalmadı. Ama PUBG oyunu çeksem mi ki diye düşünüyorum şu anda. İki oyuna bağlı kalmak istiyorum. Yani bağlı kalmak değil de. O Karis araba oyunu çok izlenmedi ve sevilmedi galiba, bilmiyorum. Bu Bus Simulator Ultimate bayağı iyi oldu. Sevdiniz galiba, bilmiyorum ama güzel izlendi ve güzel like aldı video.
Evet, buradan çıkıyoruz.
Sağdan çıkın.
Ama böyle olmaz ki ya. Evet, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Hadi yaparız. Şehre giriyoruz. Ama arkadaşım böyle olmaz ki ya. Koca tırsın, yavaş yavaş gidiyorsun. Mazot yetecek inşallah. Arkadaşım hareket eder misin? Arkadaşlar videoda inşallah telefon çalmaz. Saat 3'te, saat 3'e de 5 dakika kaldı galiba. Evet. Saat 3'te bir işim var. İnşallah telefon çalmaz. Çalarsa kusura bakmayın. Bunu videodan önce ayarlamayı unuttum. Arkadaşıma söyleyemedim. Arkadaşım abi işte. Bismillah. Bismillah, bismillah. Allah Allah Allah. Ana bariyer varmış. Anam bariyer varmış. Bariyer varmış. Bizim gözümüz kör. Hayırdır lan sen? Bu otobüse yürüyecek inşallah. Heh. Arkadaşlar video bir anda gidebilir. Lütfen bir anda giderse bir şey yapmayın demeyin. Kusura da bakmayın. Çünkü ayarlamayı unuttum. Bir anda video bitebilir. Baştan söyleyelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Anam Allah Allah, otogarı geçtik. Allah. Kendimizi kaptırdık. Ben geri vites. Ha, Allah. Lütfen video bitme. Arkadaşlar inşallah bitmez. Şu anda video sürüyor. Evet. Antep otogarına gelmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen video bitmeden otogara girelim. Hayır hayır hayır, bitme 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 bitme, bitmesin lütfen.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, yetiştik ve
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
evet. Reklam çıkabilir.
Aa, atmadı videodan. Aa. Evet arkadaşlar. Videomuzu da sorunsuz bir şekilde bitirdik. Eğer PUBG Mobile oyununun gelmesini istiyorsanız yorumlara PUBG Mobile oyunu gelsin yazabilirsiniz. Eğer istemiyorsanız bir şey yazmanıza gerek yok. İsteyen arkadaşlarımız yazabilir yoruma PUBG gelsin diye. Ondan sonra bir de bahsetmiştim zaten videoda. Videonun kenarına kendi yüzümü koyayım mı diye bahsetmiştim. Eğer ikisinin de gelmesini istiyorsanız, yapmamı istiyorsanız PUBG ve yüzünü koy yapabilirsiniz. Höf, konuşamıyorum. PUBG ve yüzünü koy videoya yazın. PUBG ve yüzünü koy videoya. Aynen bu kadar. İstemiyorsanız hiçbir şey yazmayın. İsteyen arkadaşlarımız dediğimi yazabilir. Evet arkadaşlar, fırsat buldukça video atmaya çalışacağım. Malum derslerimiz de var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.